Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. İnşallah güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Ee, başlıktan göreceğiniz üzere aklınızdaki kişi sizi görünce ne düşünüyor, ne hissediyor, onun için ne ifade ediyorsunuz? Ee, bir sonraki adımı siz mi atmalısınız yoksa o mu atmalı? Bu soruların cevaplarına bakacağız. Onu mu bekle, beklemeliyiz yoksa biz mi bir sonraki adımı biz mi atmalıyız? Ee, iki tane destemiz var gördüğünüz üzere deste seç yapacağız. Birinci deste ve ikinci deste. Kahverengi deste ve mavi deste. Aklınızdaki kişiye odaklanın, destenizi seçin. Ee, varsa taleplerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Mümkün mertebe en hızlı şekilde e, yayına e, almaya çalışıyorum. Yayın akışını almaya çalışıyorum. E, bazen günde biliyorsunuz iki video çekiyorum. E, taleplerinize yetişebilmek için. E, o şekilde yorumlara yazarsanız not alıp en kısa zamanda dönüş sağlamaya çalışıyorum. Haydi birinci desteğiyle başlayalım. Seni gördüğünde ne düşünüyor, ne hissediyor, onun kafasında ne ifade ediyorsun? Ve bir sonraki adımı sen mi atmalısın yoksa onun atmasını mı beklemelisin? Birinci desteği seçenler için kolektifin niyetine hemen başlayalım. Sen onun için ne ifade ediyorsun? Bir kere sen onun için barışı ifade ediyorsun. Barışı, sevgiyi ve dostluğu ifade ediyorsun. Sen onun için hayatın bütün renklerini ifade ediyorsun. Sakinlik, dinginlik. Senden önce çok ayrılık yaşamış. Çok hem de. Birçoğunu da sana anlatmıyor. Sorduğun zaman da karambole getiriyor. Hop, lafı kaynatıyor, bir şeyler yapıyor, değiştiriyor. Hiç geçmişinden bahsetmiyor. Ama çok acı çekmiş. Senden önceki e, partnerleriyle çok mücadele etmiş. Mücadeleci insanlara denk gelmiş hep. Savaşçı insanlara. Çok yorulmuş. E, kendisine üstten bakan, tepeden bakan, kendisini hor gören, yok sayan partnerlerle ilişki yaşamış hep. Onun için sen onun yanında sakin, dingin, yani fırtınalı okyanuslardan, bakın deniz demiyorum, okyanuslardan sakin bir göle gelmiş gibi, sessiz, huzurlu. Sizin yanınızda konuşmaya korkuyor, huzurum kaçar diye. Hani böyle hiç gittiniz mi bilmiyorum. Saklı e, cennetler vardır, saklı göller vardır. O kadar sessizdir ki konuşmaya korkarsınız, sessizliği bozmaya korkarsınız. Sizi öyle görüyor aklınızdaki kişi. Ve hayatın bütün renklerini sizde görüyor. Bütün güzelliklerini, bütün güzel renkleri sizde deneyimlediğini söylüyor.
Sizden önce aşka dair e, inancının olmadığını söylüyor. Yani artık aşka inancını kaybetmiş. O kadar çok e, saldırgan, hırçın, e, egoist, bencil insanlarla görüşmüş ki, o kadar savaşçıymış ki görüştüğü insanlar. Kendisi de bir savaşçıya dönüşmüş yani. Ama e, o hani kafasının bulanıklığı, aşka dair inançsızlığı, e, ya yok ya aşk diye bir şey yok, ben de e, mutlu olamayacağım, artık bunu öğrendim dediği o halden çıkmış arkadaşlar. O durumdan çıkmış. Artık e, önceden bir arayış içindeymiş, arayış içinde ama şu anda e, o arayışının tamamlandığını söylüyor. Ve bakın sürekli sizin büyüleyici güzellikte olduğunuzu söylüyor. Büyüleyici ve huzur verici. Sürekli bunun altını çiziyor. Sakin, huzurlu, büyüleyici. Bakın yine büyüleyici diyor. Ee, artık e, şeye başlamış sizden önce. E, o kadar yaşadığı olaylardan o kadar sıkıntılı ki. Acaba diyor ben geçmişten bir şeyler mi getiriyorum? Atalardan bir şeyler mi getiriyorum? Acaba e, yanlış kök inançlarım mı var? Yani enerji çalışmaları bile yapmış sizden önce. Ama sonra anlamış ki her şey zamanında olur. Yani tarlaya ekin ekince, enerji çalışması yapınca erken çıkıyor mu? Yok. Zamanı gelince çıkıyor. O tarlanın başında istediğin kadar enerji çalışması yap. Zamanı gelmeden ne çiçek açar ne bostan verir. Doğru mu? Ee, anladım ki diyor bunun enerji çalışması falan alakası yok. Ee, zaman beni sana hazırlıyormuş. Yani ben en kötülerini yaşamışım ki en iyisiyle mükafatlandırılmak için. O da sensin. Bana yeni bir başlangıç oldun. Beni aydınlattın, beni olgunlaştırdın. Tekrar söylüyor ki e, kafamdaki şaşkınlığı giderdin. O sisli puslu havayı dağıttın, o belirsiz havayı dağıttın. Aşka olan inancımı tazeledin. Ben ruhumu kaybetmek üzereydim. Ruhsal enerjimi yeniden kazandım. Senin o içindeki çocuksu ruh, böyle o senin çocuksu masumiyetin, böyle ılık bir rüzgar gibi bir e, yüzüme vuran, e, böyle çiçek kokuları getirir ya ilkbaharda ılık bir rüzgar çiçek kokuları getirir. Sen bana onu yaşatıyorsun. Sen e, illa bir arada olmamıza gerek yok. Ba- Bana bir mesaj atsan ya da bir telefon açsan, sesini duysam telefonda ben bir üst basamağa çıkıyorum. Yani level atlıyorum bu hayatta. Beni sakinleştiriyorsun.
Ve bundan sonraki hayatımı seninle geçirmek istiyorum. Evlilik düşünüyor arkadaşlar bu desteği seçenler. Hani sorduğumuz sorulardan biri buydu ya. Bir sonraki adımı ben mi atayım, o mu atsın? Hiç, hiç adım atmak için düşünmenize gerek yok. O geliyor zaten. Bütün hayatını, hatta ahiretini bile sizinle geçirmek istiyor. Sen diyor beni e, içine düştüğüm e, kuyudan çıkardın. Tamam. Yani ben bir karanlık bir kuyunun içindeymişim, debeleniyormuşum orada, farkında değilmişim. Sen beni oradan çıkardın ve şifalandırdın. Acaba su grubu olabilir misiniz arkadaşlar? Bu desteğe niyet edenler hepinize uymaz ama büyük çoğunluğunuza. Su ya da hava elementi var burada. Sizin e, sakinleştirdiğinizi, ferahlattığınızı söylüyor sürekli. Çok mistik bir tarafınız olduğunu, e, altıncı hissinizin kuvvetli olduğunu e, söylüyor. Öyle değilse bile e, size baktığında o kadar naif, temiz, iyi niyetli bir insan görüyor ki ben diyor seni üzersem Allah çarpar. Yani insanda öyle bir e, hissiyata sebep oluyorsun diyor. Ben sana kötülük edersem Allah çarpar. Onun için kıyamıyorum yani. Sana kötülük etmemem gerektiğini, sana yanlış yapmamam gerektiğini düşünüyorum diyor. Sizinle her türlü yolculuğa var ve kesinlikle nikah düşünüyor arkadaşlar. Ve beklemekten de sıkılmış. Ee, biraz böyle bir müddet e, beklemiş, akışta kalmış. Ya çünkü inanamıyor. Yani bir insan bu kadar iyi olabilir mi? O kadar çok kötü görmüş ki sizin iyi olmanızda çok şaşkın. Ama artık o beklemekten de sıkılmış, yorulmuş ve bu ilişkinin şifalanmasını istiyor. Ve benim e, bu diyor hayatıma giren e, aşağılık insanların artık istemiyorum. Yani artık o kötü insanlarla uğraşmak istemiyorum. Bu aşkta başarısızlık bir lanet gibiydi benim üzerimde. O lanetin kalkmasını istiyorum ve ben artık şifalanmak istiyorum. Ve e, ilahi enerjinin de bunu desteklediğini biliyorum. E, biz evlenmeliyiz diyor. Evli, mutlu, çocuklu. Çok güzel. Bakın döne döne su ve hava enerjisi veriyor ve döne döne şifalanma veriyor. Ayrıca da sizi sadece hani melek gibi ruhunuzdan dolayı değil, dış görünüşünüzle de çok beğeniyor. Yani çok çekici, seksi, çok güzel veya çok yakıcı, yakışıklı buluyor. O, o yönde de bir şey var. Sizin kafa, kafasında öyle bir şey var. Sizi çok bakımlı, eli yüzü düzgün, havalı. Yani sadece iyi bir insan değil, aynı zamanda fiziken de çok güzel görünüşlü olarak nitelendiriyor. Sizinle şifalandığını ve bu şifadan vazgeçmeyeceğini söylüyor arkadaşlar. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
İkinci desteği seçen sevgili arkadaşlarım, hemen başlayalım. Seni gördüğünde ne düşünüyor, ne hissediyor, onun kafasında ne ifade ediyorsun? Bir sonraki adımı atmayı düşünüyor mu yoksa sen mi bir adım atmalısın? Tüm bu soruların cevaplarına bakacağız inşallah. Sizler de ihtiyacınız olan açılımları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım ikinci desteği seçenler için kolektifin niyetine neler var? Arkadaşlar böyle bir küs bir barışık mısınız? Bir küs bir barışık. Bir oluyor bir olmuyor. Bir tamam yoluna girdi diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz çıkmış gitmiş. Arada üçlü ilişkiler var. Üçlü ilişkilerin açtığı tamir edilemez yaralar var. Üçlü ilişkiler illa karşı cins olmayabilir. Aile olur, akraba olur, eş dost olur, araya giren, canınızı sıkan. Ama bu ilişki başladığından beri fırtınalı arkadaşlar. Fırtına yoksa bile hep bir parçalı bulutlu geçiyor. Böyle aydınlık, ferah, of falan böyle rahat bir ilişki değil bu. Hep başladığı günden beri kasvetli. Hatta ara ara e, sizin ilişkinizi kurtarmak için birileri girmiş araya. Birileri öğüt vermiş, akıl vermiş, aranızı bulmaya çalışmış, e, geri barıştırmış, sonra tekrar küslük girmiş araya. Burada partneri ben biraz tembel görüyorum. E, hem size karşı adım atmada tembel, hem de e, ilişkiye karşı tembel. Biraz böyle e, maçası yemiyor. Yani emek vermek, çaba sarf etmek, hak ettiğinizi göremiyorsunuz arkadaşlar. Sevdiğiniz kadar sevilmiyorsunuz, açık söyleyeyim. Sanki böyle başka gündemleri var, dikkati başka yerde. Sanki e, para mı düşünüyor, kariyer mi düşünüyor veya öğrenci ise okul hayatını mı düşünüyor? Hep kendini düşünüyor ama burada partner. Hep dikkati başka yerde. Siz sanki bu ilişkiyi kendi kendinize yaşıyor gibisiniz. Yani çok da şey etmiyor yani. Anlatabildim mi? Hani bir eşyaya girdiğin, bir odaya girdiğinizde bir sürü eşya vardır ya. E, işte masada o eşyalardan biridir. Aklınızdaki kişi de öyle. Yani onun hayatında bir sürü şey var. Siz de onlardan birisiniz. Bu desteği seçenler için. Hani ayrı özel bir yeriniz yok.
Açıkçası evlenmeyi düşündüğünüzü söylüyor. Sizin e, bir sonraki adımı beklediğinizi söylüyor. Muhtemelen burada bu desteği seçenlerin çoğu evli değil. E, ve bir evlilik teklifi bekliyor ya da partnerin evliliğe ikna olmasını bekliyor. Fakat partner e, gerçekten başka bir alemde yaşıyor ya. Yani bambaşka gündemleri var partnerin. Yani ne siz ne ilişki bambaşka. Onun dikkati başka yerde yani. Dikkatini veremiyor size de ilişkiye de. Ve bu durum sizi çok yaralıyor. Bu şekilde devam ederseniz daha da yaralanacaksın diyor. Böyle devam edersen diyor. Onun için bu süreci bitirmen gerekiyor. Aklındaki kişinin e, sana sevgisi var ama senin sevdiğin kadar değil. Ve senin dikkatini verdiğin kadar o bu ilişkiye dikkatini vermiyor. Onun için ondan uzaklaşman gerek ve bu süreci tamamlaman gerek. Bunu kendi iyiliğin için yapmalısın. Yani senin ona bakmaktan boynun kırılmış, ona bakmaktan, ondan başka hiçbir şeye bakmıyorsun. Onun da hayatında senden başka her şey var. Yani sana gerçekten soğuk davranıyor. Biraz da şey var burada, hem dikkat problemi var partnerin, hem de partner biraz burada havalı, kendini beğenmiş, biraz böyle e, narsist, cool bir karakter. Gerçekten çok acı çekersin arkadaşım. Bu adamdan uzak dur. Ben demiyorum, enerji diyor. Ben, ben bu kadar net konuşmam. Ben yani hiç kimseye bu kadar net konuşacak hadsizlik yapmam. Ama bu kişiden uzak dur. Enerji söylüyor. Yani şu şunlar e, yanlış anlamayın ama perişanlık kartları. Burada perişan olacak olan da sizsiniz. Yani devam ederseniz böyle ısrarla, inatla görüşmeye veya görüşmüyorsanız da e, uzaktan bekliyorsanız, hani bu bir gün bana gelir, bir gün benden özür diler. Ya diler de kim bilir elli sene sonra mı, kırk sene sonra o kadar bekleyecek misin yani? Yapma diyor. Onun gündeminde sen yoksun. Adalet istiyorsun, hak istiyorsun. Ee, bir şeyler ada-, adil olanı, yani hak ettiğini istiyorsun. Gerçekten aşıksın. Ama bakın onun gündeminde başka şeyler var. Sevdiğin kadar sevilmiyorsun. Ha, ara ara şunu yapıyor. Ara ara böyle bir sürpriz yapıyor, bir çıkış yapıyor partner. Bir anda böyle, sen bir anda kendini ilgi odağı buluyorsun. Ee, ha, tamam diyorsun, düzeldi artık iyiyiz diyorsun. Sonra yine eskisine dönüyor. Niye böyle oluyor? Çünkü e, dediğim gibi bencil bir insan, kendisi için yaşıyor.
Ee, vakit bulursa seninle ilgileniyor. Yani seven insan vakit bulmaz. Seven insan vakti yaratır. Yani vakit bulursa, her işini hallettikten sonra sıra sana gelirse gelip seninle muhabbet ediyor. Anlatabildim mi? Sen de o anda diyorsun ki aha tamam her şey düzeldi artık benimle ilgilenecek. Hayır, ilgilenmeyecek. O arada bir, bir yarım saat boşluğu vardı, sana vakit ayırdı yani. Anladın mı? Bir, sen özel değilsin onun için. O, o başka şeylerin derdinde, başka hedeflerin derdinde, kendi hayatıyla ilgili, hep kendine odaklı. Hep kendini düşünüyor, kendi hedeflerini, kendi amaçlarını, kendi niyetlerini. Kendisi için yaşayan bir insan. Yani anneye babaya bile faydası yoktur bunun, eminim. Siz de sürekli haber bekliyorsunuz bakın. Sürekli ondan haber gelmesini bekliyorsunuz. Onun değişip dönüşmesini bekliyorsunuz. Her şeyin daha güzel olmasını. Siz sürekli bir beklenti içindesiniz başladığınızdan beri. Onun kafasında net değilsiniz ama söyleyeyim yani. Daha önce dediğim gibi birkaç defa ayrılıp barışmışlığınız olabilir. Şu anda da ayrı olabilirsiniz. Ama aklınızdaki kişi bu ilişkiyle alakalı sağlıklı ve olgun düşünmüyor. Bir taraf evlilik hayal ediyor, evlilik, öbür taraf gözünü başka yere dikmiş, bambaşka hayallerin peşinden gidiyor. Bak yine perişanlık veriyor. Sen nişan, nikah beklerken, bir sonraki adımı beklerken elin böğründe kalabilirsin. Kalbin kırılır, incinirsin, bütün emeklerin, vaktin, zamanın boşa gider. Ondan sonra da adalet diye bağırır ağlarsın. Yapma. Bırak gitsin, ne hali varsa görsün. Tamam. Bir sonraki adımı atmayın. Onun da atmasını beklemeyin. Atmaz zaten. Yani bu şekilde şey gibi davranıyorsun diyor. Böyle hani acemi kasap gibi davranıyorsun. Koyunu keseceğine kendini keseceksin. Yapma diyor yani. Kendine zarar verme. Anlatabildim mi? Akıllı ol, olgun ol, aklı başında ol. Sen temiz ve dürüst bir insansın. Şu belirsiz ortamdan çıkarsan da aşkta çok güzel bir zafer var senin için. Savaş arabası çıktı. Ama bu puslu havadan çıktığın takdirde, bu kişiyi bıraktığın takdirde. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.